Arkadaşlar kremalı tavuk yapacağım. Ee, yapmadan önce bir buzdolabı poşetine tavuklarımı aldım. Marine edeceğim tavuklarımı. Zeytinyağı, pul biber ve kekik ekleyeceğim. iki saat buzdolabında bekleteceğim. Normalde ben hiç marine etmiyordum. Bir iki oldu yapıyorum. İnternette gördüm. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Zeytinyağımızı döktük. Kekik ve pul biberimizi de ekleyelim. Şöyle biraz yaydırayım. Bakayım az gelen bir şey varsa eklerim. Şu şekilde elimle karıştırıyorum. Evet, iyice birbirlerine karıştılar. Şimdi ağzını kapatıp bir iki saat buzdolabında bekleteceğim. Merhaba arkadaşlar, ben Sena, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine mutfaktayım ama bu sefer tekim çünkü eşim işte. Ee, bu akşam iftara misafirlerimiz gelecek. Yani iki kişi gelecek. Toplamda dört kişi olacağız. Bugünkü menümüz arpa şehriyeli pilav, domates çorbası, kremalı tavuk, başka bir de patates püresi. İşte ortaya da bir şeyler çıkartacağım. Bu arada e, gördünüz ben hazırlanmadan önce tavuklarımı hazırlayıp dolaba koydum. Zeytinyağı, kekik, pul biberle marine edip e, iki saat falan buzdolabında bekleyecek. Zaten şu an iki saat falan oldu ama daha bekleyebilir. E, bir, bir saat sonra falan çünkü pişirmeye başlayacağım. Şimdi o zaman yemek yapmaya başlayabiliriz. İlk olarak arpa şehriyeli pilavımı yapacağım. Çünkü diğerleri hazır olurken bu da dinlenir. Tenceremize sıvı yağımızı aldım. Altını açtım. iki su bardağı pirinç önceden ıslayıp tuzlu suda bekletmiştim. Yarım su bardağı da arpa şehriyemiz var. Şimdi biraz tavamız ısınsın. Yağımız ısındı. İlk önce yarım su bardağı arpa şehriyemi tavaya alıp rengi değişene kadar kavuracağım. Şehriyelerimizin rengi biraz değişti. Şimdi pirincimi de ekliyorum.
Biraz da böyle kavurdum. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. üç su bardağı sıcak suyumu da ilave ediyorum. Tuzumuzu ekliyoruz. Ve bir iki damla da limon sıkacağım. Evet, orta ateşte üzerindeki suyu çekene kadar pişireceğiz. Bu burada olurken ben de patates pürem için patateslerimi haşlayayım. Önce bir sizinle doğrayalım. Şimdi altı tane patates çıkardım ben. Yeterli olacaktır. Bir de ben arkadaşlar kabuklarını soyup haşlıyorum. Çünkü o zaman daha hızlı haşlanıyor. Suyumuzu da ekleyelim.
Evet. Pilavımız oldu. Peçetemizi koydum. Şimdi patateslerin de altını açalım. Onlar orada haşlansın. Biz ne yapalım? Biz salatamızı yapalım o zaman. Salatalık malzemelerimi çıkardım. Domates, salata ve soğan. Bunlarla bir salata yapacağım. Halime bakın arkadaşlar. Soğan çok acıymış. Mahvoldum. Gözlerimi açamıyorum. Kendime gelip geleceğim. <laughs> Hemen göz altlarıma tekrar bir kapatıcı sürdüm. Geldim. Evet, e, salatamızı yaptık. Şimdi sosunu falan hazırlayalım. Sonra da e, bisküvili tatlı yapacağız. Biliyorum bu tatlıyı hep görüyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Yani eşime ne zaman ne tatlısı yapayım diye sorsam hep onu söylüyor. Bu akşam yine direkt malzemelerini almış gelmiş. Yaparsın diye. Yine onu yapacağız yani, yapacak bir şey yok. Neyse, devam edelim. Zeytinyağı döküyorum. Tuz ve limon da ekleyeceğim. Evet, salatamız da hazır. Ben şimdi pilavı tezgahın öbür tarafına alayım. Patateslerimi buraya alayım. Çünkü burada e, tatlımızı yapacağız. İki paket pudingden yapacağım için ona göre süt kullanacağım. Şöyle ikisini de boşaltalım tenceremize. Pudinglerimizi de koyalım.
Şimdi tavuklarımıza geldi sıra arkadaşlar. Buzdolabından çıkardım. Şöyle göstereyim. Bunun püf noktası birbirine yapışmamasıymış arkadaşlar. O yüzden iki tane tava çıkardım. Ayrı ayrı yapacağım. Şimdi böyle tek tek tavuklarımızı koyacağız. Sizi şöyle yakınlaştırayım mı? Şu şekilde ayrı ayrı koyacağım. Ben masamı kurdum arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Pide, lahana dolması, salata ve hurmalarımı masaya koydum. Yemeklerim de pişiyor. Masa düzenim bu şekilde oldu. Yemeklerimi de göstereyim size. Tavuklarım burada olmak üzere kremalarını ekleyeceğim. Domatesli çorbam da orada pişireceğim biraz da. Ve patates püremi de yapmaya başlayacağım artık. Ben şimdi patates püresini yapmaya başlayayım arkadaşlar. Kısık ateşte altını açtım. Bu arada çorbam da oluyor. Şimdi patatesimizin içerisine biraz tereyağı koyacağız. Patateslerimize tereyağı ekledik. Biraz süt ekleyeceğim. Yine duruma göre eklerim. Biraz kaşar rendeledim, onu ekleyeceğim. Ve şimdi karıştıracağım. Yemeklerim hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tavuğuma kremamı ilave ettim. Şimdi biraz tuz attım. Domates çorbam da oldu. Püremin içerisine dediğim gibi tereyağı, kaşar, süt, tuz ve karabiber ekledim. Patates pürem de hazır. Şimdi tabaklarımıza koyalım. Kameramanım geldi. Bugün beni mutfakta tek başıma bıraktın ama. Oldu mu?
Evet arkadaşlar, bugünkü menümüz <laughs> bugünkü iftar menümüz çok başarılı. Güzel bir menü hazırladık.
Tabii sevdiğin yemekleri yapınca.
Misafirlerimize beraber ısırladık ya.
<laughs> Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Olsun, sonunda yetiştim ben de.
Takipçilerimin hepsi buna şahit lütfen.
<laughs>
Şöyle pilavlarımızı koyalım.
Sen ne yaptın? Anlat bakalım.
İyi, market market gezdim.
Çok kalabalık değil mi dışarısı?
Evet, yarın sokağa çıkma yasağı olduğu için her markette on beş dakikadan önce çıkamıyoruz.
Ama çok kalabalık ya.
Evet.
Gerçekten. O değil de misafirlerimiz nerede kaldı? <laughs> beş dakika sonra okunacak.
Trafik vardır. <laughs>
Şarköy'de.
Şu an evet. İftar trafiği var dışarıda. <laughs>
Şu an doğru ama. Herkes yetişmeye çalışıyor.
Herkes iftara yetişiyor.
Patates pürelerini mi böyle yapsam acaba, yoksa direkt mi koysam?
Vallahi hiç fark etmez.
Gel gel gel. Leo'yu gördün mü?
Nerede?
Çıkmış A yüz birin önündeki şeylere bakıyor.
Ne zaman, az önce mi? Şimdi babam gezdirmeye gitmiştir.
Az önce. Bir on beş dakika falan önce. Tamam. Pilavımız hazır. Aşkım keşke bu kadar yakın çekmesen.
Sabitim ben. <laughs> Tavukları hemen
Şimdi tavuklarımızı koyalım. İnşallah güzel olmuştur.
olmuştur.
Evet arkadaşlar, biz iftarımızı yaptık. Misafirlerimiz de gitti. Şimdi sahura kadar uyanığız yani. Sahurumuzu yapıp ondan sonra yatıyoruz. Zaten saat şu an bir buçuk sanırım. Öyle. Bir şey söylemek ister misin?
İftarımızı yaptık. Sahuru bekliyoruz. <laughs> Ne söyleyeyim? Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Senin muhteşem kapanışların.
Kanalımıza abone ol. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Takipte kalın. Uğurcan'ın çok güzel bir videosu gelecek.
Bu videodan önce gelebilir.
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Doğru. <laughs> Önce bunu mu yayınlasam acaba? Yok ya, seninkini atarız önce.
Aynen.
Yüklü zaten. Şu an bir açmak kaldı. Öyle. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeye, basmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.